Gelin bakayım. Yaptım herhalde.
Yayın açacak.
Gelin bakayım, yaptım herhalde bir yostan.
Yaptı.
Başlattım. Gönder bebelerimi. Gönder bebelerimi.
Bebelerin gelsin sana. Bebeleri gidin ona. Onur'un
Hemen herkes gelsin, beğenip çıkın bakayım.
sayfası.
Hemen beğenip çıkın bakayım bir yayını.
Onur abinizin yayınına geçin. 1 TL atayım olur mu demiş.
Bir like atın bakayım.
Gönlünden ne koparsa.
Nerede bu Mehmet'in yayını? Chatim toplan chatim. Chat. Aleykümselam Yasemin, hoş geldin. Aleykümselam Memphis. Hadi arkadaşlar yapıyoruz bu işi. Aleykümselam, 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 aleykümselam. Hoppa. Mehmet davet ediyorum hepinizi. Envo.
Evet. Jerry gel Jerry.
Jerry.
Oyunu gelmek yapıyorum bir de.
Snow. Hoş geldin Aybus, aleykümselam.
Evet, korku oyununa giriyoruz arkadaşlar. Abi Onur abi nereye kayboldu? Onur abin gitti artık. Yayınına gitti. Al Mehmet abi demiş.
Kendi evimdeyim. Kendi evimdeyim arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Çukurdayım, evim gibi.
Bir kuru boğaz sesim geldi abi. Han haritası demiş. Bakalım abi gidelim mi demiş. Nereye gideceğim? Polis sen. Manyak sen buranın izleyicisisin. Onur abinle ne yapacaksın sen?
Gel bir beğeni at çık lan. Gel bir beğeni at çık.
Özür dilerim.
Utanma. Puh.
Ha, gidip beğen atmak istersen gidebilirsin. Git beğen at. Beğen atıp geleyim abi dersen git at.
Ah be. Geldim abi sonunda ya. Olmak istediğim yerdeyim. <laughs> Memphis abi biliyor musun, babam bana çok kızdığı için ondan korkuyorum. Korkacak bir şey yok oğlum. Allah Allah. Babalar kızar normal yani.
Discord'dan sesleri kapatın ha.
Siz
Kuzen senin sesin çok sekiyor.
niye oyundan mı konuşacağız?
Oyundan başlıyor tabii.
Yok yok.
Ya bir de oyundan niye konuşacağız? Discord'dan konuşuyoruz ya.
Zaten oyun zor. Bir de üstüne oyundan konuşup bir şey yapmak bilmiyorum.
Abi çay seviyor musun? Ben seviyorum. Yok ben çay içmem. Hiç hiç.
Adamsın abi, korku oyunu indir akşam demiş. Oğlum korku oyunum diye zaten daha nerede olabilir?
Sesim geliyor mu? Oyundan sesim geliyor mu benim?
Bilmiyorum ki oyundan sesin geliyor. Ben de ses sohbetler kapalı olması lazım.
Abi kanalıma gir ve edite bak demiş. Bakayım.
Tamam.
Oğlum adam şey atıyor, alsana lan.
Lan oğlum video yok.
Oğlum yeni gelen transfer iyi lan. Mert hadi shift up'tan kabul et şu şeyi.
Shift alt'tan.
Ha.
Ha, Mehmet Ali abi abim için demiş.
Niye bu kadar az kişi var?
Bakayım.
Evet chat neredesiniz chat? Bilmiyorum ki, birazdan toplanır.
Nereden kabul edecek lan?
Bir daha attım.
Kanki nasıl kabul ediyoruz bunu?
Bilmiyorum ki. Yayına yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yani benim kanala abone olmayı unutmayın. Ulan az önce yüzler izleniyorduk Mehmet. Yine Zortingen Straße ya. Vallahi yine Zortingen Straße ya.
El Nesiri.
Shift tab yapacaksın, kabul edeceksin kardeşim.
Helal olsun.
Bir dakika kardeş, bir dakika.
Teşekkür ederim.
Giriyor şu an.
Güzel olmuş.
Evet geldin şu an.
Teşekkür ederim.
Geldin şu an. Reis uyuyamıyorum da bana ninni söyler misin? Gel bak burada korku oyunu da söyleyecekler sana ninniyi. Viper efendim kardeşim. Yayına yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz yayına. Benim kanala abone olmayı unutmayın.
Onur abinizin sesini bir kısayım. Unuttum onu, bir kısayım. Bir saniye.
Ha,
Kıstım gene geri birazcık. Heh.
abi ahırdaki eşeği çalmışlar, sucuk yapacaktık.
Allah Allah.
Abi Trost'ta bir şey değil abi.
Tüh.
10 kişi demiş. Ne 10 kişi?
GG.
Bizim chat az akıyor 3 kişi demiş. Yeter. Oyun ilk defa oynuyoruz. Bu chat ilk defa bu yayını görüyor. İlk defa benim yayınımda böyle bir oyun görünüyor.
Abi gelsene hadi.
Hazır verdim bu arada ben.
Bende niye ekran böyle?
Kral mezbaha seçildi hatırlatayım demiş. Eyvallah hatırlıyorum.
Abi bende niye böyle gösteriyor ekran? Baksana yarısı yok abi.
Tam düzeldi şu an.
Ekranın yarısı yok bende lan. Mehmet Ali sende var mı ekran?
Abi başka oyun gireceğiz mi daha sonra? Bilmiyorum. Eğer ki yorulmazsam.
Kanki bunu açmayın ya.
Tamam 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 tamam. Mehmet sende ne seçildiydi?
Oynadık oğlum bunu daha önce.
Ben de ne seçildi unuttum gitti.
Tamam bir saniye, ben anket oluşturuyorum. Ben anket oluşturuyorum.
Kanki sen anket oluş.
Oluştur.
Tamam. Bölüm seç. 15 oyda kapatırım. Han. Han'ı yazdım. Oynamadıklarımızı yazıyorum. Han, kasaba.
Kasabayı oynadık ya oğlum.
Nasıl? Şerif bizim peşimizden koştu mu?
Çiftlik mi oynadık? He hiç coştu yaptık bitirdik hatta onu.
Şerif'i bitirdik.
Tam Şerif'i bitirdik işte.
Ne zaman?
Bitirdik işte. Kiliseye çıkıp şeyleri yakmadık mı kitapları?
Tamam. O zaman sen neyi yaptın ki oğlum? Sen şey yaptın mı? Koyunluyu, geçiliği.
Koyunluyu da yaptık.
Fareliği yaptın mı?
Fareliği mi? Fareliği yapmadım.
Ya abi bir kere görmedim ki. Devor iyi biliyorum.
Keçileri topluyorduk, küvetin içinde yakıyorduk.
Ha,
Doğru mu Onur?
Evet evet.
benim yayınımda ilk defa görüyorsunuz.
Tamam onu yaptık. Domuzu da yaptık.
Abi donuyor bende.
Kitapları da yaptık.
Donduğu yok ya. Ben donuyorum böyle kalıyorum bazen.
Hepsini bitirdik o üçünü.
Tam iki tane sundum.
Şöyle chat okuyorum ben.
Akıl Hastanesi ve Han. Seçin birini.
Zaten bitirdik ya oğlum onu.
Mehmet abi futbolcu senden alalım demiş. Futbolcu benden alalım. El Maximi'yi yap sen de.
Oğlum bir tek Han mı kaldı?
Maximi var ya.
Hanı oynamaysak hanı aç.
Tamam o zaman seçtirmiyorum. Direkt Han başlatalım. Yayına yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Onur abi eskiden sadece BS yayınlarına giriyordum ama şimdi
Ne yapalım? Siz güzel izleyicilerime elimden geleni yapmaya çabalıyorum.
bildirim geldi mi ne varsa giriyorum. Teşekkürler. Tamam o zaman.
Oynamadık işte.
Hazır verin.
Kanki kilitte hazır ver.
Şu ekranı biraz şöyle küçültelim.
Oo, bu çok seksiymiş.
Ki siz de görün.
Yo yo, bu daha seksi.
Ki siz de görün. Cristiano Ronaldo. Abi sen izlerken bisküvi yemek güzel demiş. <laughs> Afiyet olsun kanka. Ne yaptık? Nereye giriyoruz şimdi? Hana giriyoruz. Güzel.
Handa ne yapacağız?
Hemen demiş.
Aa, kanamalı el feneri var. Dondurmalı el feneri var. Abi oyun pay to win gibi olmuş biraz. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok baba. Hazır verin. MOTV'nin hazır vermesini bekliyoruz. Aleykümselam Karabafan.
Kanki vazelin amına vazelin.
Tamam Vazelinin. Reis bugün benim doğum günüm.
Abi sen niye tam ekran bize de?
21'e girdim.
Sen tam ekran bize de.
İyi ki doğdun kardeşim.
Abi
Ha.
Ve kimse gelmedi.
oyundaki canavar insan olup yaratık hali böcek oluyor.
Sana zahmet olmazsa uçakla Muğla'ya kadar.
Ama sen
Tam ekranda bak gözükmüyor.
Bakalım bakayım ne olacak.
1, 2, 3, 4. yok bizde.
Te Allah'ım ya Rabbi ya Resul.
Neyi? Neyi kapatayım oğlum? Açık işte sende.
ne gözüme biliyor musun?
Bak Mehmet Ali'de de aynı. Yo, Mehmet Ali gözüküyor.
Yayından da sen
Abi sen hiç, hiç şey yaşadın mı? Ney? Hani kurban bayramında kurban yapacağımız ineğe isim koyup arkadaş.
Abi Uğur abiye söyleme.
Oldu evet.
Hamsileri tuttuk demiş.
Ula hamsi tuttum seni, sen
<laughs>
Heh.
gitti seni seni. Hazırsanız başlıyoruz. MOTV ne kadar zayıfsın la öyle.
Başla. Hadi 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 hadi.
Onur abinin karakteri canavar mı? Hadi bakayım chat.
Emo TV değil bak. Vazelin bir daha delirttirme.
Tamam vazelin. Ula hamsi tuttum seni, seni gitti seni seni.
Kinugawa, Japan. Using rituals remembered from her time with satanic cult The Watchers, Zara
Abi başla artık yeter demişler. İnşallah Onur abinin
Burada ne yapıyoruz?
Yamashita has been attempting to summon the goat demon.
Buraya geçelim mi?
sal bizi.
Geçtim ben. Geçtim burayı. Evet, burada mısınız?
Aha başladı. <laughs>
Bir saniye, oyunun sesi biraz fazla. Bu gecenin bu saatinde.
Ya.
Kanki bekler misiniz? Yani bir saniye bekleyin. DPI'yi yükseltmem lazım. Hatta durun ya, ben niye uğraşıyorum ki? Kanki çok az şey ya, bir dakika ayarlar. Ses video ayarları, oynanış.
La hamsiyi tuttum seni, seni gidi, seni, seni. Korkan var mı chat aranızda?
Arkadaşlar korkmayın ha, sakın.
Roblox gitti. Roblox öldü.
O en son gelen kim?
En son yüklenen kimse bilgisayar çok kötü.
Abi yumurtaları bulacaksınız, yakacaksınız, yerlere koyup demiş. Yerlerine koyup. Okey.
Şuradan binanın içine girin bakayım.
Hadi bak.
Nasıl çömeliyor la bu?
C ile C.
Oyunu unutmuşum kanki.
Ne yapıyorsun lan Onur? Kalk lan yerden.
Kanki ben bir tane kit aldım, haberiniz olsun.
Abi burada nereye topluyorduk kitleri? Her şeyi unuttum ya. Gene benim bilgisayar gidiyor Mehmet. Dri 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 diye alttan bildirimler geliyor.
Ne yapacağız? Nereye toplayacağız?
Bebeler anahtar bulmaya baş...
Kanki sen bloku niye açmadın? Onur.
Ne?
Bloku niye açmadın kanki?
Bu niye bloklamayın oğlum?
Oğlum blok olsa daha güzel olur. Daha komik, daha zevkli olurdu.
He ya, bloklama olsun da. Oo, buradan esintiler var. Aa, bura örümcekli yer.
Nereye koymuşsun kitleri?
Onur.
Allah Allah ya, öyle miymiş?
VPN aç demiş. Yok, VPN açanı görüyoruz şu an. Rezillik çekiyor bilgisayarına.
Aa şey buldum. Soda buldum.
Şimdi bu Okan Buruk'un ben var ya anasını.
Bak orada şey var ha.
Ben üst katlıyım.
Arkadaşlar chat bir sakin olun. Sakin olun. Kavga edeceğinizi yayını bir beğenin bakayım ya. Kavga yok.
Sonunda bir tane işe yarar soktu ya.
Arkadaşlar bakın burada O harfi var. Yılan var. Tamam mı? Burada O harfi var.
Bu kapıları nasıl açıyor payla?
Anahtar lazım yavrum.
Ha, anahtar mı bulacağız?
Evet hala bildirim geliyor benim bilgisayara. Şaka gibi. Nasıl bir virüs bulaştıysa. Gençler ben bugün kesin bilgisayara format atacağım. O kesin oldu.
Ne? Asıl örümcek Onur abi mi?
Anahtar bulacağız he.
<laughs> Olabilir. Onur abim örümcek olabilir.
Sonunda ya Icardi'yi çıkardılar ya.
Burada kitle.
Anahtarlar nereden çıkıyor peki?
Bö.
Mehmet Ali gel gel. Mehmet Ali.
He.
Nerede?
Bak hala bildirim geliyor. Bildirim sesini duyuyorsunuz değil mi chat?
Ney nereden çıktı kuzen?
Üst katta mısın Mehmet Ali?
Yok kuzen, en aşağıdayım.
Icardi'yi çıkardılar sonunda ya.
Bahçedeyim ben.
Abi kayboldum lan. Nereye? Korkuyorum.
Aa buraya bir şişe döküyorum. Su döküyorum. Ha suyu temizledik.
Zıkkım ol, dökme onu işte.
Ayşe kağıt var abi, kağıdı okuyacağım bir saniye.
<laughs> Tamam.
Her şey hazır.
O kim amık?
Son tapınağı
Ha bu kim?
Eymen biraz saygılı konuşur musun demiş.
Annem ve babam müdahale etmeye çalıştı. Ben de onları durdurmak zorundayım.
Arkadaşlar saygımızı bozmayalım.
Artık Azazel ile arama hiçbir şeyin girmesine izin veremem.
Şakalaşalım ama saygılı bir şekilde rica ediyorum.
Neredeyse geldi.
Bak hala bildirim geliyor ya.
Demiş, sonra da korktu.
Bunu buraya koyalım.
Altına sıçtı.
Kit var burada.
Kanki bu anahtar
Çok korkuyorum. Bir dakika.
Kit var burada.
Dışarıdayım. Burada bir yazı var. Ritüel tamamlandı. Formum değişiyor. Ve inanılmaz bir acı hissediyorum. Bu örümcek kız dönüştüğünü anlatıyor. Geri zekalı. Ne bok yedin de dönüştün mal değneği.
Tamam, sakin olun.
Oğlum buranın ayin alanı neresi?
Aa bura dışarı. Dışarı buldum. Gel gel. Gel gel bura.
Nere lan? Bizi de al.
Ben mal gibi dolanıyorum evin içinde.
Teyze selamünaleyküm.
Ananı derdini. Ananı derdini.
Evet. O güzelim sesi duyduğumuza göre artık oyun başlamış bulunmaktadır.
Aldım yumurtayı, aldım kaçtım. Yumurtayı aldım kaçtım.
Oda 7'nin anahtarını buldum. Rip örümcek yiyecek.
Yumurtayı aldım kaçtım. Yürü git başımdan. Geri zekalı. Beni bırak.
Kardeş beni burada niye bıraktınız lan?
Lan kaç oradan kaç. Kaç oradan kaç, geliyor. Bu kapılar nasıl açılıyor bilmiyorum ki anasını satayım. Kaç hele kaç kaç kaç.
Oğlum ya nasıl açılıyor mu ya?
E mi?
He.
Bu çamaşır suyu ne işe yarıyor baylar?
Aa burada
Çamaşır suyu dışarıdaki suyu temizliyor.
Suyu temizliyor.
ateş işareti var burada.
Ne yapıyor buna?
He lan bu yumurtaları alıyoruz. Önce o şerbetin içinde temizliyoruz dışarıda. Sonra şeye, ritüele yerleştiriyoruz.
He.
Neredeydi bu ateş şeyi? Lan su neredeydi? Ha burada burada.
Korkunç değil zaten.
Bir dakika bebeler.
Biraz gelebilir insan, no problem demiş. No problem.
Abi öyle geçtik abi.
Yayın yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Neydi o? Aa adam burada. Lan! Allah geliyor.
Oda 7'nin anahtarı bende.
Kaçın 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 kaçın.
Anahtar bulamadım ya.
Yumurta buldum. Yumurta var elimde.
Tamam ben yerleştir. Ana.
Kit buldum ben, kit alıyorum. Suyu bıraktım, kit aldım bir tane daha.
Ha bendeki üçgen yumurta bebeler. Üçgen mabet nerede? Üçgen mabet.
Neredeydi lan su? Şuradaydı değil mi su?
Ben Onur'la oynayacağım ya. Onur bu oyunu biliyor.
Baba buradaki kılıç. Bu mabet kılıç. Bura değil.
Yukarıda yukarıda gel, yukarı çıkar, yukarı gel Onur.
Çıkalım nerede?
Bale ben bu yumurtayı temizliyorum ha.
Aha.
Buradan çıkıyoruz gel.
Aynen.
Temizle temizle, dışarıdaki suyu temizlemen lazım. Önce suyu temizlemen lazım.
Temizledim onu.
Tamam.
Buradaki suyu da temizliyorum.